Yan yana bulunan 3 kare görselinde bu karelerden ortadaki sayı sağdaki ile soldaki kareler içindeki sayıların EBOB'una, altta bulunan 3 kare görselinde bu karelerden ortadaki sayı alttaki ve üstteki kareler içindeki sayıların ekokuna eşittir. Yukarıdaki şemada yazılması gereken M ve N değerlerini bulunuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar yataya bakarsak 120 ile 168'in EBOB'unu bulmamız gerekir. Hemen bulalım. 120 ve 168'i 2'ye böleriz. Ortak bölendir. 60'a 84 2'ye böleriz. Ortak bölendir. 30'a 42 2'ye böleriz. Ortak bölen. 15'e 21 3'e böleriz. Ortak bölen. 5'e 7. Buradan sonra ortak bölen gelmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla EBOB'ları 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ten 24'e eşittir. Ardından 300 ile 24'ün ekokunu bulacağız arkadaşlar. Dikey olduğunda ekok, yatay olduğunda EBOB hesaplanmalı. 300 ve 24'ün ekokunu bulalım. 2'ye böldüm 150, 12. 2'ye böldüm 75, 6. 2'ye böldüm 75, 3. 3'e böldüm 25, 1, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Buradan arkadaşlar ne gelecek? 8 çarpı 25'ten 200, 200 çarpı 3'ten de 600 gelir. Yani M değerimiz de 600'e eşit. M ve N değerleri toplamı istenmiş bizden. 600 ile 24'ü toplarsak 624 gelir cevabımız. Yan yana bulunan 3 kare görselinde bu karelerden ortadaki sayı sağdaki ile soldaki kareler içindeki sayıların EBOB'una, alt alta bulunan 3 kare görselinde bu karelerden ortadaki sayı alttaki ve üstteki kareler içindeki sayıların ekokuna eşittir. Yukarıdaki şemada karelerin içindeki sayılar birbirinden farklıdır. Buna göre yazılması gereken x sayısını ve yazılabilecek iki basamaklı y değerlerini bulunuz. Şimdi burada arkadaşlar önce yatay eksene bakalım. X ile y'nin EBOB'u 12'ymiş. O zaman buradan x sayısı 12'nin katı, y sayısı da yine mutlaka 12'nin bir katı olmalı. Ardından arkadaşlar dikey eksenimize baktığımızda ekoklarının 180 olduğunu görüyoruz. 180'i çarpanlarına ayırırsak aslında 5 çarpı 36'dır. 36 zaten mevcut. O zaman x sayısı aynı zamanda 5'in de katı olmalı. Çünkü 5 çarpanı alttaki sayıdan gelmeyeceği için üstteki sayıdan gelmeli. Yani x sayısı arkadaşlar Buradan hem 12'nin hem 5'in katı olması gerektiği için x sayısını 60 olarak buluruz. Y sayısı için ama kriterimiz çok kesin değil. 12'nin kesin bir katı olacak. X'imiz 60 ama Y sayısı ne olabilir arkadaşlar? Burada birbirinden farklı dediği için kareler içindeki sayılar 12'yi tekrar kullanamayacağız. 12'nin katlarından 24 olabilir. 36'yı tekrar kullanamıyoruz bakın. 48 olabilir. 60'ı tekrar kullanamıyoruz. 72 olabilir. Ve 84 olabilir. 90, 84'ü tekrar tekrar kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz arkadaşlar. 84 olabilir veya 96 olabilir.